Serkan arkadaşımın söylediklerine ek olarak belki şunları da söyleyebiliriz. Gerek iş yasasında gerekse asgari ücretle ilgili mevzuatımızda yol için verilen harcırahların ya da yemek için sağlanan hizmetlerin ücretten düşülemeyeceği, hiçbir şekilde ücretin mal olarak ödenemeyeceği ile ilgili de yasal düzenlemeler mevcuttur. Bunun dışında asgari ücretin düzenlemesiyle ilgili yasanın tefsirine, ilgili maddelerine bakıldığında aslında bu ücretin bir işçinin ailesiyle birlikte geçinebileceği en düşük ücret olduğu yazmaktadır. Ancak mevcut kanun hükmünde kararname ile yabancı işçiler birey olarak ele alınmakta ve aslında bir ailesi yokmuş gibi varsayılmakta ve asgari ücreti mevcut yasalarımıza ve tabii ki anayasaya da aykırı olarak bu kalacak yer ve barınma ve yemekle ilgili kısımlarının düşülerek %40 oranında düşük bir ücretle verilmesinin anayasadaki Serkan arkadaşımın bahsetmiş olduğu ilkeler dışında asgari ücret ve iş mevzuatıyla ilgili de yasaya aykırılıkları olduğu boyutunu ve aslında ailesi olan emekçiler olarak görmeyip yabancı işçileri, üçüncü uyruklu işçileri asgari ücretin bu mahiyetini de görmezden gelinmesi açısından ciddi sakıncaları olduğunu belirtmek, eklemek isterim. Teşekkürler.